Evet. Geldik 5. adım arkadaşlar. Bu işte nasıl büyüyeceğiz, değil mi arkadaşlar? Yani sonuçta bu işe başladık ama para kazanıyoruz belki 3, 5 vesaire neyse 1000 dolar, 2000 dolar neyse ama bu işte nasıl büyüyeceğiz arkadaşlar? Her şey adım adım. Öncelikle ne yapmak gerekiyor? Hesap açacaksın, hesabı işleteceksin, işte ürün yükleyeceksin vesaire falan filan. Para kazanmaya başlayacaksın, finans yöntemini uygulayacaksın, doğru karlılık stratejileri vesaire birçok şey var. Ama biz nasıl büyüyeceğiz? Arkadaşlar bu işlerde paylaşarak büyüyebilirsiniz. Ben onu size baştan söyleyeyim. Şimdi çünkü belli bir zaman sonra sipariş adetleri artmaya başladığında, şimdi mesela benim 80-90 siparişleri gördüğümüz zamanlarda sabah kalktığınızda tamam bir yandan mutlu oluyorsunuz, dopamin geliyor, tık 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 çin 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 sold ship now bildirimleri geliyor ama o noktadan sonra da ne yapmanız lazım? O siparişleri göndermeniz lazım, yerine getirmeniz lazım. Tamam, FBA yaptığınızda bununla alakalı bir problem yok ama dropshipping yaparken siparişlerin hepsini kendiniz göndermeniz gerekiyor. Ancak bu kadar yoğun bir siparişi göndermeye başladığınızda bir noktadan sonra bu bıkkınlık getirebiliyor. Bu noktada benim size tavsiyem kesinlikle birini bulun, bir asistan bulun bu siparişleri gönderebilmeniz için. Onunla beraber çalışın. Gelirinizin bir kısmını onunla paylaşın ki size ürün aramak için, daha farklı şeyleri araştırmak için daha çok zaman kalsın. İşte bu örnekte olduğu gibi paylaşarak arkadaşlar aslında bir yerde büyümeye başlayabilirsiniz. %25 finans yönteminde daha öncesinde anlattığım gibi arkadaşlar belirli bir aşamadan sonra gerçekten paranız katlanarak büyümeye başlıyor. 1000 dolar, 2000 dolar gibi bir sermayeye başladı. 1000 dolar diyelim hatta 13 bin yıl, bir yıl içerisinde 13 bin dolarlara kadar çıkarabiliyorsunuz bu sermayeyi. Ancak dediğim gibi işte dropshipping yaparken belirli bir sermayeye ulaştığınızda artık şey diyorsunuz böyle, ya biraz koli mi göndersem, arbitraj mı yapsam? Çünkü bunları <laughs> ben yaşadığım için söylüyorum sizlere. Hani başka birine anlatmıyorum aslında, kendime anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi böyle olunca da bir koli, iki koli, üç koli derken böyle aa o da güzel gidiyor, ondan da para kazanmaya başlıyorsunuz falan. Tabii kaybettiğiniz noktalar da olabiliyor. Doğru ürünleri bulamamış olabiliyorsunuz. Bunlar deneyim, tecrübe, hepsi ayrı yolculuklar. Bir noktadan sonra da diyorsunuz ki ya ben bir wholesale mi yapsam acaba? Değil mi? Yani böyle palet, yani koli koli göndereceğime palet palet göndereyim diyorsunuz. Yani bunun da aşıp işte Amerika'da satayım diyorsunuz. Şurada yapayım yap diyorsunuz. Çünkü arkadaşlar aşamalar geçildikçe, seviyeler atlandıkça yeni seviyeler açılıyor. Bu yeni seviyelerde artık size yeni iş modellerine dönüyor. En sonunda belki yeterli sermayeniz oldu, private label denemeleri yapabileceksiniz arkadaşlar. Private label da boş bir iş değildir. Gerçekten çok faydalıdır. Ancak onun dinamikleri çok daha farklıdır. Normal bir drop arbitraj gibi değildir. Çünkü orada çok büyük daha bir yatırım yapmanız gerekiyor ürüne. Tabii küçük yatırımlarla da yapılabilen private label iş modelleri var ama dikkatli olmak lazım. Bu ayrı bir uzmanlık konusudur. Ben bununla alakalı hatta Kevin David diye bir Amerikalı bir arkadaştan eğitim almıştım. Türkiye'de anlatılan biraz daha white label aslında bir ürünün eksiklerini bul, onları geliştir falan filan yap diye. Ama o ürünün çoktan dalgası oluşmuş oluyor. Siz o dalganın neresinde yakalıyorsunuz? O çok önemli. Ona da dikkat etmek lazım. Private label aslında sizin mesela hayatınızı yaşarken karşılaştığınız bir sorunu çözmek için geliştirdiğiniz bir ürün olduğu zaman işte bu gerçek bir private label'dır. Yani olmayan bir ürünü üretmek ve bu gerçek private label budur. Diğerine white label deniyor zaten. Dediğim gibi bu işte nasıl büyürsünün aslında altında çok daha fazla başlık var.
Ve burada seviyeler geçildikçe yeni kapılar açılıyor ve yeni kapıların ardında da yeni fırsatlar doğuyor. Dropshipping ile başladığınızda arbitrajla devam edebiliyorsunuz veyahut da dropshipping'den zaten asla bırakacağımı düşünmüyorum. Çünkü güvenli alanda kalarak yapmaya gayret ediyorum. Bunu da arbitraja geçiyorsunuz, arbitrajda kolide gönderiyorsunuz. Bu da çok tatlı bir şey arkadaşlar. Ama dediğim gibi onun için de bir para gerekiyor. Yani 1000 öyle 200-300 dolarla olacak bir iş değil. Çünkü bir koli gönderdiğinizde en az 1000-1500 dolarlık bir paraya ihtiyacınız var. Dropshipping'de biraz daha tabii bu daha düşük sermaye ile bu işi yönetebiliyorsunuz. Dediğim gibi kaldıraç etkisi daha farklıdır. Aslında teknik anlamda birbirine çok benzese de dediğim gibi birinde düşük sermaye ile daha yüksek sayıda envanteri yönetebilirken birinde daha yüksek sermaye ile daha düşük envanteri yönetebiliyorsunuz. Aradaki temel farklılık budur. Bir de ürün analizi biraz daha arbitrajda farklıdır. Daha detaylara inersiniz. Dediğim gibi böyle bir büyüme için arkadaşlar adım adım her şey. Bu aşamaları geçtikçe de zaten yeni fırsatlar sizin önünüze çıkıyor. Arayışa giriyorsunuz çünkü o arayışın sonucunda da yeni yeni şeyler görebiliyorsunuz. Dediğim gibi büyümek için paylaşmayı unutmayın arkadaşlar ve her şey adım adım sırasıyla ilerlenmesi gerekiyor. Bu iş her zaman söylüyorum bir sprint yarışı değil, bir maratondur ve her gün bir tuğla koya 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 ilerlemeniz gerekiyor. Bu şekilde baktığınızda sizin de başarıya götüren adımları bu şekilde atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 5. adımda bu işte nasıl büyürsün konusunda biraz değinmiş olduk sizlerle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.